Herkes servetini kendi ellerinde tutar. Tıpkı bir heykeltıraşın daha sonra harika bir objeye dönüştüreceği bir taş gibi. Ancak bu tür sanatsal faaliyetlerde de diğerlerinde olduğu gibi durum aynıdır. Sadece bunu yapabilecek kabiliyetle doğarız. Malzemeyi istediğimiz şekle sokma becerisi ise öğrenilmeli ve özenle geliştirilmelidir. Wolfgang Goethe. Bugün özetlediğim Robert Greene'in Ustalık kitabının ana fikri de Goethe'nin bu cümlelerinde yatıyor. Ustalığa doğru yürürken zihninizi ve hayatınızı şekillendirmek için gerekli becerileri öğrenmeye ve geliştirmeye hevesli olabilmek. Bunu da daha önce benzer yollardan yürümüş ustaların ayak izlerini takip ederek yapmak. Çoğu insan Da Vinci ve Mozart gibi büyük ustaların olağanüstü başarılarının doğal yetenek ve doğuştan gelen dehadan kaynaklı olduğunu düşünebilir. Ancak bu doğru değil. Aslında doğuştan gelen yetenek ile bir beceri ya da alanda ustalaşmak arasında doğal bir bağlantı yok diyor Robert Greene. Bir araştırmanın gösterdiği gibi birçok küçük çocuk göz kamaştırıcı yetenekler sergilerken nispeten çok azı kayda değer bir başarıya imza atıyor. Öte yandan okulda pek de parlak olmayan bazı öğrenciler daha sonra üstün yetenekli akranlarından çok daha başarılı bir kariyere ulaşabiliyorlar. Örneğin Charles Darwin'in küçük kuzeni Sir Francis Galton'u düşünün. Darwin olağanüstü bir zeka belirtisi göstermeyen sıradan bir çocukken Galton daha yüksek bir IQ'ya sahipti ve olağanüstü bir dahi olarak kabul ediliyordu. Yine de bugün üstün bilim insanı ve yüzyılın en parlak beyinlerinden biri olarak kabul edilen kişi Darwin. Kısacası ustalık yetenekli ya da sıradan olmanızla ilgili değil. Dün ve bugün hayatımızda izler bırakan tüm ustaların attığı adımlarda benzer bir süreç var. Mozart, Edison, Einstein, Goethe her biri kendini eşsiz alanını keşfetmiş durumda ve bir tür çıraklık eğitiminden geçerek yaratıcı ve açık bir zihinle ustalarından öğrendiklerini harmanlayarak kendilerine ait sesi bulup ustalığa ulaşmışlar. Usta olmak için kalıtsal yeteneklere, parlak bir okul başarısına ya da çok yüksek IQ'ya ihtiyacınız yok. Yapmanız gereken alanınızı, odaklanacağınız konuyu bulmak ve sizden önceki büyük ustaların adımlarını izlemek diyor yazarımız. Bu arada bana göre ustalık mertebesini hak eden isimlerden biri de yazarımızın kendisi. Günümüzün en başarılı kişisel ve zihinsel gelişim yazarlarından biri Robert Greene. Daha önce insan doğasının yasalarını özetlemiştim. Dinlemeyenler için linki de hemen açıklamalara bırakıyorum. En bilindik kitabı olan İktidar, Güç Sahibi Olmanın 48 Yasası kitabı da yine özetlemem için önümde bekleyen kitaplar arasında bekleyen dostlarım var biliyorum. Bu sene bitmeden onu da yetiştireceğim, sözüm söz.
Lafı fazla uzatmadan hemen özete geçelim istiyorum. Birinci bölüm. Ustalaşmak istediğiniz alanı netleştirin. Her birimizin içinde belli veya belirsiz bize fısıldayan ve bizi asıl yapmamız gereken işe veya uğraşa yönlendiren bir ses var. Buna isterseniz iç ses diyebilirsiniz. İşte içimizden gelen bu çağrıya kulak vermemiz lazım. Bazen olur, bir düşünce, bir meslek vardır. O tam da sizin içindir. Bu iş benim için biçilmiş kaftan dersiniz. Tam benim işim. İşte bu hisse güvenmeniz lazım diyor Robert Greene. Her birimiz eşsiziz. Baştan aşağı orijinaliz. Vücudumuzdaki sonsuz DNA kombinasyonları nedeniyle kar taneleri gibiyiz. Hiçbir insan birbirine tam olarak benzemiyor. Peki o zaman neden hepimiz birbirimize benzemeye çalışıyoruz? Büyük bir soru işareti. Aslında uyum sağlamaya yönelik sosyal ve toplumsal baskılar nedeniyle herkesin yaptığını yapmanın bizi konfor alanında tutacağına dair bir umutla bu eşsiz yönlerimizi bastırıyoruz. Bu kılık değiştirmenin avantajları olsa da aslında birey olarak benzersizliğimiz bizi içimizdeki sesi bulmaya teşvik eder. Aslında tarihteki pek çok dahi her şeyin yerine oturduğu ve hayatlarında ne yapmak istediklerini aniden bildikleri bir netlik anı yaşamışlardır. Birçoğu tüm yaşamları boyunca bir gücün onları belirli bir alana doğru yönlendirdiğini hissetmiştir. Leonardo da Vinci için bu an babasının ofisinden kağıt çaldığı ve böylece ormanda aylardır izlediği hayvanları kağıda çizebildiği andı. Freddie Mercury için diş yapısı nedeniyle oldukça nadir bulunan bir oktava çıkabildiğini keşfettiği an. Benim için bir sahnede konuşma yaptığım ilk gün hissettiğim o haz. Enerjinizi kalabalığa karışmak için kullanmak yerine benzersiz olduğunuzu ve hayatta sadece iç sesinizi takip ederek bulabileceğiniz bir amacınız olduğunu lütfen kabul edin. Robert Greene'in bu noktada vurguladığı bir şey var. Şöyle diyor. İş genellikle para kazanmanın bir yolu olarak görülüyor. Böylece sürdürdüğümüz diğer hayatın tadını çıkartabiliyoruz. Kariyerimizde tatminkar olsak bile hayatlarımızı bu şekilde bölümlere ayırmaya eğilimliyiz. Çoğumuz için iş mecburi bir şey. Diğer alanlarsa hayatın keyifli yönleri. Bu zorlayıcı bir tutum. Çünkü sonuçta uyanık yaşamımızın önemli bir bölümünü işte geçiriyoruz. Eğer bu zamanı bize keyif veren şeyleri yaşamak için mecburi olarak deneyimliyorsak, işte geçirdiğimiz saatler yaşamımız için de önemli bir zaman israfı anlamına gelir. Ama eğer işiniz size ilham verebiliyorsa, o zaman işiniz hayatınızdaki ayrı bir bölüm değil, kim olduğunuzla derinden bağlantılı bir şeydir. Ve bu da tabii mesleki tatmin getirir. Gerçekten keyif alacağınız şeyi bulmak için köklerinize dönün. Çocukluğunuza, ilk gençliğinize, size iyi geldiği için canı gönülden sıklıkla yaptığınız bir şeyler var mıydı? Neleri kafanıza takmıştınız? Nasıl hayaller kurardınız? Gibi gibi.
İşte bu anlar size yaşamınızı sürdürmek için nasıl bir iş yapmanız gerektiğine dair oldukça somut kanıtlar sunabilir. Bunu hemen bugün bulmanıza gerek de yok. Kariyer yolculuğu düz bir çizgi değil, kıvrımları, virajları olan bir yolculuk. Önce temel yetkinliklerinize kabaca uyan bir alan ya da pozisyon seçerek başlayabilirsiniz. Bu başlangıç pozisyonu size manevra alanı ve öğrenmeniz gereken önemli beceriler sunar. Çok yüce, çok iddialı bir şeyle başlamanıza gerek yok. Sonuçta geçiminizi sağlamanız ve biraz da güven kazanmanız gerekiyor. Bu yola girdikten sonra sizi çeken bazı yan yolları keşfedebilirsiniz ve işte o yan fikirler sizin mevcut kariyerinizin yanı sıra gelecekteki ustalık yoluna hazırlayacak olabilirler. Tabii bu fikirleri hayata geçirmek için kendinizi geliştirmeyi ve çok çalışmayı göze alıyorsanız. Burada önemli bir nokta var. Özellikle başka bir iş alanına kayacaksanız ana hedefiniz hemen başarı ya da para değil, mümkün olduğunca çok şey öğrenmek olmalı. Genelde biz insanlar hızlı tatmin olma güdümüz nedeniyle yüksek maaş veya statüyü kovalıyoruz. Bunlar tabii önemli ancak ustalık yolculuğunda çok değerli farklı ödüller de var. Örneğin size öğrenme fırsatı veren bir iş, maaşı süper olmasa bile çalışmaya değer olabilir. Daha sonra daha prestijli, iyi ücretli başka pozisyonlara elbette geçebilirsiniz ve bu düşük ücretli işlerden edindiğiniz pratik bilgiler nihayetinde onlarca yıl boyunca işinize yarayacak. Boksör Freddie Roach'u düşünelim. Bir boks merkezinde ücretsiz bir pozisyonda çalışmayı seçti ve orada geçirdiği zamanı profesyonel kariyeri için gerekli becerileri geliştirmek için kullandı. Nihayetinde bu kararın karşılığını aldı. Roach yıllar içinde başlangıçta ücretli bir işe gireceği kadardan çok daha fazla para kazanmıştı. Diğer birçok usta da aslında ilk yıllarında benzer seçimler yapıyor. Örneğin Charles Darwin gençliğinde hem tıp fakültesini hem de kilisede iyi maaşlı bir işi reddetti. Bunun yerine egzotik bitki ve hayvanları inceleyebileceği HMS Beagle gemisinde ücretsiz doğa bilimci olarak çalışmayı tercih etti. Bu yolculuk sırasında yaptığı gözlemler ünlü evrim teorisini geliştirmesine yardımcı olacaktı. Ya da babasının karlı mum yapım işini devralmak yerine bir matbaa işletmesinde çalışmayı seçen Benjamin Franklin'i düşünün. Bu çok daha uzun bir çıraklık dönemi ve mali belirsizlik anlamına geliyordu ancak Benjamin Franklin bu pozisyonu metinlerin nasıl yazıldığını öğrenmek için kullanabileceğini fark etti. Tabii bu sonraları kendisine çok daha büyük fayda sağlayacaktı. Dolayısıyla ister yeni bir işe başlıyor, ister yeni mezun, ister bir yan iş kuruyor olun, ilk etapta prestij ya da paraya takılmayın. Bunun yerine size bilgi edinme ve becerilerinizi geliştirme fırsatı sunan işlerin peşine düşün. Çünkü zamanda elini taşın altına sokmak gelecekte size büyük finansal ödüller getirebilir ve işte bu dönem çıraklık dönemidir.
Burayı ikinci bölümde biraz açmak istiyorum. Hadi devam edelim. İkinci bölüm, başarıya ulaşmak için en kritik aşama, çıraklık dönemi. Az önceki bölümde bahsettim. Çıraklık döneminin amacı para, iyi bir pozisyon, ünvan veya diplomalar değil. Zihninizin ve karakterinizin dönüşümü, ustalığa giden yoldaki ilk dönüşüm. Bir disiplini veya beceriyi öğrenmenin en iyi yolu size yol gösteren bir akıl hocasına sahip olmak. Yeni şeyler öğrenmek kolay değil. Ancak en azından bu süreci kendiniz için çok daha kolay bir hale getirebilirsiniz. O da bir ustayı takip etmek ve aslında ondan feyz almak. Yeni bir şeyi kendi başımıza öğrenmeye çalıştığımızda önlenebilir hatalar yapma eğiliminde oluyoruz. Ve işleri yapmanın doğru yolunu aramak için de çok fazla zaman harcıyoruz. Sonuç fazla zaman ve kaynak tüketimi. İhtiyacınız olan bir şey varsa o da akıl hocası diyor Robert Greene. Size rehberlik edecek, zamanınızı ve kaynaklarınızı daha etkili kullanmanıza yardımcı olacak birinden bahsediyorum. Bu mutlaka en başta birebir yanınızda olan biri olmayabilir. Yapmak istediğiniz her ne ise onu hali hazırda başarmış, o işi ustaca yapan biri de olabilir. Onun yazılarını, varsa kitaplarını okumak, videolarını izlemek ve çalışmalarını takip ederek başlamak da aslında önemli bir adım. Robert Greene, çıraklığın bu evresine derin gözlem, yani pasif mod adını vermiş. İlk önce yapmamız gereken şey şu. Ustalığa ulaşmak istediğiniz alanda başarılı olan kişileri gözlemleyerek, onlardan direkt veya dolaylı olarak öğrenerek işe başlayabilirsiniz. Burada yine kendimden minik bir parantez açma ihtiyacı hissediyorum. Aranızda bilenleriniz vardır. Yıllardır LinkedIn ve Instagram'da içerik üretiyorum. Bu işe girişmeden önce uzunca bir süre çok başarılı içerik üreticilerini inceledim. Neyi nasıl anlatıyorlar, ne zaman içerik paylaşıyorlar, nasıl insanlarla etkileşim kuruyorlar. Ben genelde iş dünyasına ve profesyonel yetkinliklere yönelik yazıyorum. Hiç unutmuyorum, bir yılı aşkın süre anlatmak veya yazmak istediğim alanlarda bir şeyler anlatan ustaların videolarını saatlerce durdurarak, not alarak dinlemiştim. Kopyalamak için değil, esinlenmek için, öğrenmek için. İnanın bana çok işe yarıyor. Tabii halihazırda uzmanlaşmak istediğiniz alanda ustalaşmış insanlarla çalışıyor veya onlara fiziken ulaşabiliyorsanız ne güzel ne mutlu size. Hemen yanlarına gidin, yakalarına yapışın. Kabul etmek lazım ki bir beceriyi öğrenmenin ilk aşamaları kaçınılmaz olarak sıkıcıdır. Ancak bu sıkıcı safhayı kabullenmemiz gerekiyor. Bir beceriyi öğrenmenin ilk aşamasında yaşadığımız acı ve sıkıntı Tıpkı fiziksel egzersiz gibi aslında zihnimizi güçlendiriyor. Çok fazla insan hayatta her şeyin zevkli olması gerektiğine inanıyor. Bu da onları sürekli dikkat dağıtıcı şeyler aramaya itiyor ve öğrenme sürecini aslında kısa devre yaptırıyor. Yani aslında anlık hazlarımızı ertelememiz ve o sıkıcılığa boyun eğmemiz bir süre için çok değerli. Dikkatiniz sürekli dağınıksa, bir işten diğerine geçiyorsanız bu öğrenim süreci gerçekleşemez veya oldukça fazla uzar. Böyle bir durumda bu beceriye adanmış nöral yollar asla kurulamıyor ve öğrendiklerimiz beyinde kök salamıyor. Bir beceriye 2 ya da 3 saat boyunca yoğun bir şekilde odaklanmak, o beceri üzerinde 8 saat boyunca dağınık bir şekilde yoğunlaşmaktan inanın çok daha iyi. Derin gözlem sonrası çıraklığın ikinci aşaması pratik yapmak. Aynı bisiklete binmeyi veya kayak yapmayı öğrenmek gibi düşünün. Onlarca kez yere serilmeden, dizlerimiz kanamadan öğrenilmiyor, öyle değil mi? Bu aşamada da aslında mantık aynı. Hatalardan öğreniyoruz. Az önce bahsettiğim usta kabul ettiklerimizden öğreniyoruz. Etrafınızdaki en iyi kişilerden esinlenin. Kendinizi lütfen ortalama performans gösterenlerle karşılaştırmayın ya da onların tekniklerini kopyalamayın. Satış yapmayı mı öğrenmek istiyorsunuz? Ulaşabileceğiniz en iyi satış uzmanını bulun ve ondan öğrenin. Onun hareketlerini ve kullandıkları kelimeleri tekrar tekrar dinleyin. Kendi kendinize pratik yapın ve küçük küçük deneyin. Peki, gözlem yaptınız, üzerinde düşündünüz, notlar aldınız, denemeye başladınız. Daha fazla beceri ve yetkinlik kazandıkça becerilerinizi dönüştürdüğünüz, yani kendinize uyarladığınız aktif moda geçebilirsiniz. Bu da çıraklığın 3. evresi. Temel olarak bu aşama dışarı açılmak anlamına geliyor. Çalışmanızı başkalarının önünde sergilemek, geri bildirim almak ve olumsuzluk dalgaları kıyıya ulaştığında dayanıklı kalmaya çalışmak. Bu aşama ilerlemenizi ölçmek ve elinizdeki bilgilerdeki boşlukları doldurma amacıyla var. Eleştiriyi kabul etmeye ve ondan bir şeyler öğrenmeye çalışın burada. Bu evrede bir çırak olarak ilerlemeniz akıl hocanızın sınırlamalarıyla kalmak zorunda değil. Birçok ünlü ustanın sonunda geride bıraktıkları akıl hocaları olmuştur. Örneğin Büyük İskender, büyük filozof Aristo'dan bir devleti yönetme konusunda çok şey öğrenmiş ve daha sonra kendi ilke edinen deneyimlerine dayanarak bu öğrenimleri değiştirmeye ve devamlı geliştirmeye devam etmiştir. Bu noktada sadece gördüklerinizi takip etmekten vazgeçerek kendi yolunuzu çizmek ve gerçek sesinizi bulmak için denemeler yapabilirsiniz. Nihai hedefimiz ise akıl hocamızı geçmek diyor Robert Greene. Çıraklık dönemi boyunca alanınızın en kritik yetkinliklerini uyguladınız, denediniz, öğrendiniz. Ancak sonsuza dek çırak kalmayacaksınız. Peki şimdi ne olacak?
İşte şimdi doğuştan gelen cesur ve açık zihninizi yeniden canlandırmanın zamanı geldi. Şunu söylemek istiyorum. Çocukken hepimiz özgür düşünen ve kalıplar içinde davranmayan insanlardık. Düşünsenize, bir çocuğun zihni tamamen açıktır. Her şeyin mümkün olduğuna inanır, hiçbir şeyi hafife almaz ve bu nedenle her türlü soruyu sorar. Gökyüzü neden mavi? Aynada bana doğru bakan kim? Neden bu yoldan gidiyoruz da öbüründen gitmiyoruz? Bunun gibi pek çok soru. Çocuklar ayrıca her türlü doğaüstü yaratığa ve fantastik masala inanır ve bunların gerçek olduğunu hiç çaba sarf etmeden hayal edebilirler. Bu aslında biz insanların doğal hali. Sorgulamak, araştırmak, merak etmek, keşfetmek. Çıraklığınızı bitirip tek başınıza kaldığınızda kucaklamanız gereken şey tam da bu özgürlük ve kuralları yıkma cüreti. Bu alanınızda gelişmenizi ve kendinize özgü bir şekilde ustalığa ulaşmanızı sağlayacak olan şey aslında. Gerçekten de tarih boyunca pek çok usta önünde sonunda yenilikçi düşünmeye ve kendine has bir şey yaratmaya odaklanmış. Örneğin Mozart eski ve denenmiş eserleri icra etmekten sıkılmış ve kendi müziğini bestelemeye başlamış. Halihazırda bildiği stilleri kaynaştırarak kendine ait bir ses bulmayı başarmış anlayacağınız. Dünyaya yepyeni ve özgün bir şeyler söylemeye cesaret eden isimlerden biriydi biliyorsunuz Mozart. Genel geçer kurallara meydan okuyacak cesareti bulmazsanız bir gün kendinizi aynı tatmin edici olmayan rutinlerin içine sıkışmış bulabilirsiniz. Yeni bir şeyler söyleme cesaretini ve kendinize özgü sesi bulmanızı sağlayacak şey ise şu: bol bol pratik yapmak. Bugün pek çok araştırma öğrendiklerimizi denediğimizde veya uyguladığımızda beynin niteliksel olarak değiştiğini ve daha önce bağlantısı olmayan alanlar arasında yepyeni bağlantılar kurduğunu gösteriyor. İşte ustalığa giden yol da bu yeni zihinsel yolları oluşturup doğru kullanabilmek. Tabii bu süreç oldukça fazla kararlılık ve sabır gerektiriyor. Bir sonraki bölümde bizi ustalığa götüren duygusal ve zihinsel ihtiyaçlarımıza bakalım. Hadi 3. bölüm. Konu ustalık olduğunda sihirli bileşen zaman ve duygularımızı yönetebilme becerisidir. Sizce sıradan basketbol oyuncularını gerçek süperstarlardan ayıran nedir? Pek çok insan bu alandaki en iyilerin büyük sporcular olmak için doğduklarını iddia edebilir. Ancak en iyilerin otobiyografileri aksini söylüyor. Hem Michael Jordan hem de LeBron James gece gündüz antrenman yapmalarıyla ünlü ve tabii pes etmeden kararlılıkla devam etmeleri. Genellikle bu herhangi bir alanda başarının zaten gizli bileşeni. Ancak sadece alanında en iyilerin yaptıklarını herhangi bir insanın yapması da zor. Çoğumuz bir tür ilerleme ve sonuç görene kadar yıllarca çalışmaya hazır değiliz ve başladığımız işleri yarı yolda bırakıyoruz.
Çok basite indirgersem sosyal medyada bir saat daha gezinebilmek için para ve başarıya sırtımızı dönüyoruz. Biz insanlar uzun vadeli başarı için kısa vadeli zevkleri ertelemekte zorlanıyoruz. Şimdi eğlenmek istiyoruz, tam şu anda. İşte bu nedenle finansal bağımsızlığa ve ustalığa giden yolda önümüzdeki gerçek engel duygularımız. Can sıkıntısı, panik, hayal kırıklığı, güvensizlik, sabırsızlık. Eğer bu duygulara hakim olabilirsek seçtiğimiz alanda uzmanlaşmamamız için hiçbir neden yok. Şimdi bana olmaz demeyin. Bu duyguların hepsine hazırlıklı olmalısınız. Robert Greene Ustalık kitabında sık sık bir kişinin belirli bir görevde yetkinlik düzeyine ulaşabilmesi için yaklaşık 10.000 saat odaklanarak çalışması gerektiğinden bahsediyor. Aslında başarıya ulaşmanın formüllerinden biri olarak kabul edilen bu kural ilk kez İsveçli bir psikolog tarafından ileri sürülmüştü. Fakat Malcolm Gladwell'in Outliers, çizginin dışındakiler kitabıyla da bu kavram meşhur oldu. Outliers kanalda özetlediğim kitaplardan biri, merak edenler için linkini hemen açıklamalara bırakıyorum. Şimdi gerçi bu kural sonrasında sıkça çürütüldü. Ancak özet kapsamından çıkmamak için onu başka bir videoda anlatacağım. Olağanüstü yetenek gelişimi için en az 10.000 saat pratik yapmak. Ortalama olarak haftada 40 saat çalıştığımızı düşünürsek belirli bir görevde ustalaşmak için yaklaşık 14 ay harcamamız gerektiği anlamına geliyor. Bu aslında kulağa çok da fazla gelmiyor, değil mi? Öyle görünmese de seçtiğiniz bir görev üzerinde çalışmak için zaman bulmak aslında gerçekten çok zor. Yoğun programınız içinde birkaç saat ayırıp yazı yazmak, resim yapmak ya da ustalaşmak istediğiniz her neyse onu yapmak için zaman ayırabilseniz bile bir süre sonra başka bir sorunla karşı karşıya kalırsınız. Market alışverişi, okula bırakılması gereken çocuklar ya da gelecek misafirler vardır. Eğer 10.000 saat harcamayı göze alıyorsanız sosyalleşme güdünüzü bastırmak, bazı görevleri delege etmek, Netflix izlemeye ve sosyal medyada oyalanmaya son vermeniz gerekecek. Başta kararlılıkla başlasanız da birkaç ay sonra belki ilk heyecanınız kalmayacak. Bu denli büyük bir disiplin ağır gelebilir. Bu noktada iki seçeneğiniz var. Ya uğraşmayı bırakacak ve yavaş ilerlediğiniz için evreni suçlayacaksınız ya da ara verip en başta neden başladığınızı hatırlayacaksınız. Başlarken bir amacınız, sizi heyecanlandıran bir nedeniniz vardı. Bunu aldığınızda bu nedeni hatırlatın kendinize diyor Robert Greene. Deyin ki finansal özgürlüğüm için çalışıyorum.
Veya iyi bir lider olmak için çalışıyorum. Veya usta bir müzisyen olmak için çabalıyorum. Uğraştığınız her neyse amacınızı yazın ve her zaman görebileceğiniz bir yere koyun. Hedefiniz ne kadar net ve gözünüzde canlandırılır olursa devam etme arzunuz da o kadar güçlü olacak. Ustalığa ulaşmak için kendimize zaman veriyoruz ve negatif duygularımızı yönetmeyi öğreniyoruz dedik. Son bir konu daha var. O da sosyal zeka. Özetin başında bahsettiğim Darwin örneğini düşünelim. Darwin akademik anlamda çok başarılı bir çocuk değil. Ancak buradaki eksikliğini başarısının büyük bir belirleyicisi olan sosyal ve politik zekasıyla telafi etmeyi başarmış biri. Darwin'in sosyal yetenekleri tartışmalı teorilerini ve keşiflerini çevreleyen zorlu dini ve siyasi sularda ilerleyebilmesini sağlayan şey. Sosyal zekaya yönelik kitapta yer verilen uzun soluklu bir araştırma daha var. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki binlerce yüksek IQ'lu çocuğu yetişkinliklerine kadar takip eden bilim insanları bu çocukların küçükken pek çok ödül kazandıklarını tespit etmiş. Ancak yetişkinliğe ulaştıklarında durum tamamen farklı. Üstün yetenekli grup rastgele bir kontrol grubundan daha iyi değil ve genel olarak aslında daha da mutsuzken pek çoğu da vasıfsız işlerde çalışıyormuş. Greene'in burada işaret ettiği nokta başarının kitap zekasından çok daha fazlasını gerektirdiği. Herhangi bir yeteneği parlatmak ve potansiyeli ortaya çıkartmak için sosyal zekada ustalaşmayı oldukça kritik buluyor yazarımız. Bunu insanlara okuyabilme ve oldukları gibi kabul etme becerisi, empati, çatışmaları yönetebilme ve kendini dünyaya doğru anlatma becerileri gibi düşünebiliriz. Sosyal zeka ile ilgili ayrıca bir kitap özeti hazırlamak istiyorum. Aklımda birkaç kitap var. Onları inceliyorum. Konu ilginizi çekiyorsa kanalı takip etmeyi lütfen unutmayın. Özeti bitirirken, ustalığa ulaşmak için kendi eşsiz amacınızı bulmanız, çıraklık döneminde bir akıl hocasından, bir mentordan öğrenmeniz, büyük ustaların ayak izlerini, eserlerini ve yolculuklarını takip etmeniz ve sonrasında bağımsız ve özgün sesinizi bulmanız gerekir. Tabii ustalığa giden yolda çok çalışmayı, sabırlı ve kararlı olmayı da göze almış olmamız lazım. Zayıflıklarınızı lütfen görmezden gelin ve başkalarına benzeme isteğinize direnin. Bunun yerine kendinizi iyi olduğunuz, güçlü olduğunuz alana yönlendirin. Sizi parlatacak olan şey güçlü olduğunuz yerlerde ilerlemek ve ustalaşmak. Bugün pek çok insan zayıflıklarını örtmeye çaba harcadığı kadar güçlü yönlerini parlatsaydı bence pek çok başarı hikayesi duyabilirdik.
Hedefinizi belirledikten sonra ilk amaç başarı ya da para değil, mümkün olduğunca çok şey öğrenmek. Öğrendiklerinizi deneyimlemek ve bol bol pratik yapmak içinse bir süre sonra harekete geçmeniz gerekecek. Zira insan en iyi deneyimleyerek, hatalarını analiz ederek öğreniyor. Unutmayın, her birimiz kendimize has yeteneklerle doğuyoruz. Bu alanları bulup kendimize ve dünyaya bir fayda yaratmak için kullanmak ve bunun için emek harcamak tabiri caizse boynumuzun borcu. Bence hepimiz başarılı, mutlu ve refah içinde bir yaşamı hak ediyoruz. Robert Greene'in bu harika kitabını özetlerken bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımı takip eder, yorum ve beğenilerinizle desteklerseniz devam edebilmek için bana da harika bir motivasyon olur. Bir sonraki pazar yeni bir kitap özetinde görüşmek üzere.